Merhaba, Türkiye.
Burası dünya turizminin yeni gözdesi Mauritius Adası. Dünyanın en temiz havasına sahip cenneti andıran bu ada Hint Okyanusu'nun tam ortasında. Başkenti Port Louis. Şimdilik Türkiye'den Dubai'ye aktarmalı olarak gidilebiliyor. Temiz havası, pırıl pırıl denizi, birbirinden değişik lezzetleri ve olağanüstü doğal güzelliğiyle göz kamaştırıyor. Mauritius bir ada ülkesi. İlk olarak Arap denizcilerin ayak bastığı adaya 16. yüzyılda Portekizliler, bir süre sonra da Hollandalılar gitmiş. 1715'te Fransızların sömürgesi haline gelmiş ancak 19. yüzyılda İngilizler yönetimine geçmiş. 1968 yılından sonra da bağımsızlığını kazanmış. Şimdi Cumhuriyetle yönetiliyor. Adada farklı dinden ve etnik kökenden insanlar var. Adanın yerli halkı ise genelde Hindistan kökenli. Yerli halk ağırlıklı olarak Fransızca konuşuyor. Etkileyici manzarası turkuaz rengi deniziyle artık turistlerin uğrak yeri. Ada 7 renk topraklı eşsiz bir doğaya sahip. Aynı zamanda Mauritius dünyanın en ünlü dalış adası. Türlü türlü balıkları ve mercan kayalıkları dikkat çekici. Constance Otelleri ve Mauritius Turizm Bakanlığı'nın Türkiye'den beklentileri de var.
As long as we have Turkish Airlines starting this route, we will absolutely go forward for it.
Turizm Bakanı Mikael Yuen, Atatürk'ü de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı da sevdiğini söylüyor.
Tayyip Erdogan. <laughs>